Çocuklar, PlayStation'dan çıktık ve nereye geldik bilin bakalım. Tabii ki Joyport oyun alanına geldik. Ben biraz önce kaydıraktan kaydım. Küçük bir bebek gelince hemen kendini buraya attı. Gel bakalım, bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Ay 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 ay. Aa, yavaş. Öyle yapma istersen. <laughs> Ya bu nasıl bir hareketti böyle arkadaşım ya, ne yaptın sen? Acaba öğrenebilir miyim ne yaptığını? Alper geliyor, geliyor, geliyor. Yavrum, <laughs> o nasıl bir kendini atmaktır anneciğim. <laughs>
Evet.
<laughs> Bitmiş süresi arkadaşın.
Kimin?
Başka bir arkadaşın. Çık bakalım. Gelmek istiyorum sevgili çocuklar. Şimdi çıkıyoruz. Burada başka arkadaşlar da var. Hep beraber kayacağız şimdi sırayla. Herkes kayacak. Önce kızlar kaysın.
Duvara yapıştırdım.
Evet, kızlar kaysın önce. Bekliyoruz. Alper bugün tramboline gitmedi. Farkında mısınız? <laughs> Evet, şimdi kızlar gidiyorlar. Sıra Alper'de. Hadi Alper.
Ben kaymayacağım.
Öyle mi? Ben mi kayayım? O zaman ben geliyorum kızlar. Açılın. <laughs> Ben geliyorum. Evet, açılın. Yoksa duramam. Ama çarparım size. Çok hızlı kayarım. Ay çok hızlıydı. <laughs>
Ben uçarak buraya yapıştım.
Bakalım ne yapıyorsun acaba? Çok merak ediyoruz.
Skeleton Horse.
Bekliyoruz, gel bakalım.
Geliyorum.
Kayarak gel istersen. Hayır, Alper koşuyor şu an. Sonic Speed Time'ı görüyorsunuz. Uçtu bile. <laughs> Favorimiz tırtır kaydıran oradan kaymadan yandaki minderlerden koşup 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 buraya gelip sonra bu şekilde kaymak. Yeni favorimiz bu sevgili çocuklar, görüyorsunuz.
Yeni favori.
Evet, Alper'in yeni favorisi bu sevgili çocuklar.
Aa, bir de yeni favori bu.
Aman Allah'ım. 10 günde büyüdük mü biz? Ablanın klibi gibi oldun.
Hadi bir daha.
Alper çıtayı yükseltti. Ne yaptı? Buradan yukarıya çıkmaya çalıştı ama orası için biraz daha küçüğüz değil mi? Hayır. No, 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 no. Hayır, tamam. Tamam, içeri. Komik mi? Ben gülüyor muyum? Seni ben bir gıdıklayayım da görsen. <laughs> Burası eksilmiş. 2 tane top yok. Bak 1, 2, 1, 2. 2 hatta 3 mü? 1, 2, 3 tane yok hatta. 3 tanesi eksilmiş. Anneciğim ne yapıyorsun acaba? Öğrenebilir miyim? İstersen bir üstüne atla. Atla. İşte böyle. Çok güzel. Bence gayet güzel. <laughs> Geri gelirse sana ama çarpabilir. O da sana çarptı. Toplar Alper'e saldırıyor. <laughs> Hamster, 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 hamster.
Hamster, hamster, hamster.
Yürüyormuş gibi oldu. Yürü bakayım bir daha öyle. Aa, çok değişik oldu. Ben de geldim. Ben de geldim. Çok kalabalıkta tabii biraz zor oluyor böyle koşması. Artık bu koşmak içinden vaz mı geçsek acaba? Burada gerçekten çok ilginç bir şey oldu. Burada sağ olsun birkaç tane arkadaşımız gelip bize dediler ki burada böcek var. Alper gel. Burada böcek var dediler. Görüyorsunuz. Sizleri almayayım çocuklar. Sizler çıkmadan. Evet bakın burada bir Kara Fatma ölüsü görüyorsunuz. Büyük bir ihtimalle ilaçlamışlar sevgili çocuklar. Yani işte yaz aylarında böceklerde bir artış olabiliyor. Ne yapmak lazım? Dikkatli olmak lazım. Sevgili çocuklar, şimdi ben orada bücük <laughs> kardeşimize bakarken Alper nereye gitti? Oyunumuzu oynuyoruz şu anda hep beraber. Tahminleri her zamanki gibi biliyoruz. Alper nerede olabilir? Nerede olabilir? Nerede olabilir? Bakıyoruz ve trambolinde buluyoruz. Alper tramboline gelmiş bile.
Çocuklar, 170 hareketi yaptığımız trambolindeyiz. Meşhur trambolin. <laughs> Şu an meşhur trambolindeyiz. Görüyorsunuz Alper burada, arkadaşlar var burada. Zıplıyorlar hep birlikte. Haydi bir daha, haydi bir daha. Haydi bir daha. Haydi. Hazır mısın? 1, 2, 3. Evet. Burayı yavaş çekim yapalım mı? Güzel olur değil mi yavaş çekim? Çok güzel olur hem de. Az önce burada gerçekten bir kaos ortamı oldu. Neden diye soracak olursanız eğer, şu hamster çemberi var ya, Alper oradaydı. Ben de yanına gideyim dedim ya, ilk defa onun içine girdim. Aman Allah'ım, o nasıl bir şey öyle ya, başım döndü, midem bulandı. Bir de Alper beni orada kilitledi, bırakmıyor. Çıkamıyorum. Diyorum bırak anneciğim, inmek istiyorum diyorum, bırakmıyor. Değil mi Alper? Bırakmadı, bırakmadı, bırakmadı. Gerçekten de başım döndü. <laughs> Filin kulaklarını almışlar. Bizde de dinosu var. Hadi sallan. Hadi bakalım. Değil mi? Çok güzel sallanıyordun. Hadi bir kere daha. <laughs> Öyle değildi ya. Gerçekten sallanıyordun. Biraz fazla büyüksün onun için galiba. Hoşçakalın sevgili çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın sevgili çocuklar.